Tuhaf bir formül söyleyeceğim size. Belki Ramazan'da namazda buluştuğun, Allah kabul eylesin. Zaten namaz kılıyordun, Allah kabul eylesin. Oruç tuttun, Allah kabul eylesin. Kur'an ayıydı ya Ramazan. Kur'an'la alakalı şuradan şuraya hiç mesafe gitmediysen. Bak bir, Kur'an-ı Kerim biliyorsan ve hala hatim indirmediysen gel Fatiha'yı okuduktan sonra Elif Lam Mim'e başla ve Ya Rabbi ben hatme başlıyorum de, bu kaydını Ramazan çıkmadan önce yazdır. İki, hala Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okumayla alakalı bilemiyorsan, yani başka şöyle söyleyeyim ki daha rahat anla. Resulullah Efendimizin telaffuz ettiği şekilden mahrumsan, koca bir ay geçti, bir elif bile öğrenmediysen, Allah rızası için otur, Elif, B, D, T, D 3 harf öğren ve de ki Ya Rabbi bu Ramazan'ı şahit kılıyorum. Bu Ramazan gidecek. 3 harf olsun öğrendim. Ben Kur'an-ı Kerim'i öğreneceğim diye bir fiili duada bulun. Bir hareket yap. Bu sözün ne kadar kıymetli olduğunu bunu yaparsan anlayacaksın. Ve inan ki bak, bu boş bir iş değil. İkisinin arasında olanlar, 3, size söylüyorum. Çat pat biliyorsun, yaz kursuna gitmiştin, öğrenmiştin ama unutmuştun. Ve Ramazan boyunca onun üstüne yattın, hiç ellemedin. Sen de böyle 3 aşağı 5 yukarı hafızanda kalmış bir şeyler var. Sana da bir taktik vereyim. Muhakkak Elhamdülillahi Rabbil Alemin Fatiha'yı biliyorsundur. %99 Kul huvallahu ehad, Allahu samet. Ne yap biliyor musun? Bak üçüncü tavsiyem. Bu durumda olanlara. Açsınlar Kul huvallahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekullehu küfen ehad. Hatırladığı kadarıyla o İhlas suresini telaffuz ezberinde var ya, o harflerle beraber bir canlandırma yapmaya çalışsınlar. Ne olacak peki? Ne faydası var bunun? O kul huvallahu ehad da sana şahit olsun. Ramazan ayrılırken o okuduğun sure benimle uğraştı diye seni Allah'a arz etsin. Oradan da sen ayrı bir bayram zevki al. Veya Fatiha'yı al. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Baktığımda okumuyorum ama ezberimde var. Şimdi o ezberinle beraber parmağını koy. Elhamdü. Ha işte bak elhamdü. Lillahi Rabbil Alemin. Kur'an sana şefaatçi olsun, şehadet etsin. Son gün benimle ilgilendi.
Gözünün nuruyla benim nurumu buluşturdu. Ya Rabbi onu affeyle diye şefaat etsin sana. Kur'an şefaat eder mi? Kur'an şefaat etmezse yandık zaten. Ni'me şefi' el Kur'an. Kur'an ne güzel şefaatçidir.